Merhaba, ben Logo Netsis ERP Ürün Yönetimi ekibinden İş Analisti Dilek Dilaver. Bu videoda sizlere 9.0.58 sürümünde geliştirmiş olduğumuz enflasyon muhasebesi demirbaş düzenlemelerinden bahsediyor olacağım. 9.0.58 sürümüyle birlikte enflasyon düzeltmesinde değerlenecek birikmiş amortismana dönem içinde ayrılmış olan amortismanların dahil edilmemesi demirbaş enf düz yıl hariç özel parametresi sağlanmıştır. Ayrıca enflasyon düzeltmesi yapılan dönemde ayrılan amortismanın düzeltilmemiş değerden ayrılması da yine bu sürümle beraber desteklenmiştir. Şimdi iki kondisyonu da farklı birer örnekle inceleyelim. Enflasyon muhasebesi düzeltmesi esnasında yapılan düzeltmede birikmiş amortisman değerlenirken içinde bulunan dönem, yani şu an için 2024 yılı ayrılmış olan aylık amortismanların bu düzeltilecek değere eklenmesi istenmiyorsa program içerisinde bir özel parametrenin tanımlanması gerekmektedir. Özel parametrenin tanımlanması için özel parametre tanımlama ekranından demirbaş enflasyon enf düz yıl hariç özel parametresi girilmesi gerekiyor. Bu parametre tanımlı olduğu takdirde program içinde bulunan dönemde ayrılmış olan amortismanları dikkate almadan baz verilen yıl ve ay dönemine göre birikmiş amortismanı bulmakta ve bunu ilgili katsayıyla derleyip değerlenmiş birikmiş amortismanı hesaplamakta. Bu özel parametreyi tanımladıktan sonra ikinci geçici vergi dönemi için bir örnek çalıştıralım. Değerleme ve amortisman ayırma ekranına geliyorum. Burada 2024 5. aya kadar değerlenmeyecek şekilde amortismanlarımızı ayırmıştık. İkinci geçici vergi döneminde artık enflasyon düzeltmesi yapacağız. Bunun için 2024 6 olarak amortisman ayıracağım dönem bilgisini giriyorum. Ardından değerleme durumu bölümünden enflasyon düzeltme seçeneğini seçiyorum ve yeniden değerlemede baz alınacak yıl ve ay bilgisini 2023 Aralık yazıyorum. Özel parametre sayesinde burada girmiş olduğumuz baz bilgisi dikkate alınarak içinde bulunduğumuz dönemin amortismanları eklenmeden, yani 2023 Aralık sonundaki birikmiş amortisman değeri ilgili katsayıyla değerlenecektir. Tamam butonuna basalım. Şimdi demirbaş bilgi kartına gelip ilgili demirbaşın durumunu inceleyelim.
Demirbaş kartına geldiğimiz zaman 6. ay için enflasyon düzeltmesi yapıldığı ve kullanılan değerleme oranının 19,493 olduğu görülmekte. Aynı zamanda da sabit kıymet değerinin birikmiş amortismanın ilgili katsayıyla değerlendiği ve yeni aylık amortismanın hesaplandığı izlenebilmektedir. Bunlar nasıl hesaplanmakta? Kısaca hesaplama yönteminden de bahsedecek olursak. Enflasyon muhasebesi devir bilgileri ekranında yazan sabit kıymet ve birikmiş amortisman değerleri değerleme için kullanılan bilgiler. Yani biz 2024 6 için amortisman ayırma işlemini gerçekleştirirken baz alınan döneme 2023 Aralık yazdığımızdan dolayı Haziran katsayısı devir bilgilerindeki sabit kıymeti ve birikmiş amortisman değerini değerlemektedir. Bu değerleme işlemi esnasında yeni de değerlerimiz 3.702.199.04 sabit kıymetimizin değeri ve yeni değerlenmiş birikmiş amortismanımız ise 1.480.879.62 olarak hesaplanmaktadır. Burada 6. Ay için olan bilgilerde bahsettiğim değerleri görmekteyiz. Peki buradaki aylık amortismanı nasıl hesaplıyoruz? Aylık amortismanı hesaplarken 6. ay için ayrılacak olan yeni aylık amortisman üzerine geçmiş aylardaki fark tutarlarını yansıtıyoruz. Yani yeni aylığım benim 61.703.32'den eski aylık değerim 51.637.60 değerine çıkarıp aradaki 5 aylık farkı hesaplıyorum ve daha sonra bu 5 aylık farkı 6. ayın aylık amortismanı üzerine eklediğim zaman 112.031.90 liralık bir aylık amortisman değeri hesaplıyorum. Böylelikle bu rakamı da aylık amortisman üzerinden giderleştirmiş oluyoruz. Bu yöntemle beraber dilerseniz daha önce ayırmış olduğunuz aylık amortismanların birikmiş amortismana dahil edilmeden ilgili birikmiş amortismanın değerlenmesini sağlayabilirsiniz. Enflasyon muhasebesi düzeltme işlemleri esnasında kullanılabilecek diğer bir yöntem ise istenirse düzeltme yapılan dönemde aylık değerin eski değerden hesaplanıp bir sonraki ay için yeni değerler üzerinden yeni aylık amortisman değerinin hesaplanması sağlanabilmekte.
Bu işlemin yapılabilmesi için öncelikli olarak programda enflasyon başlatma işleminin yapılması ve ilk düzeltme yapılacak aya kadar değerleme yapılmadan amortismanların ayrılmış olması gerekmektedir. Örnek olarak ikinci geçici vergi dönemini inceleyebiliriz. İkinci geçici vergi dönemi içerisinde ayrılacak olan, yani Haziran ayında ayrılacak olan amortisman değerinin eski değerlerimizden, yani katsayıyla değerlenmemiş sabit kıymet değeri üzerinden ayrılması ve sonraki aylarda yeni değer üzerinden ilerlemesini nasıl yapılacağına bakalım. Enflasyon başlatması yapıldığında bildiğiniz üzere enflasyon muhasebesi devir bilgileri ekranında ilgili demirbaş için bir devir kaydı bilgisi yer almakta ve bizim 2023 Aralık sonundaki değerlenmiş değerlerimizi sabit kıymette ve birikmiş amortisman değerinde görebilmekteyiz. Örnek olarak Haziran dönemini dikkate alalım demiştik. Bu örneğimizde Haziran döneminin az önce göstermiş olduğum enflasyon muhasebesi devir bilgilerindeki 2023 Aralık ayı için yazılı olan birikmiş amortisman ve sabit kıymet değerlerini dikkate almasını istiyor olacağız. Burada 2024 5. aya kadar değerleme yapmadan amortismanlarımızı ayırmıştık. Şimdi Haziran ayı için enflasyon düzeltmesini çalıştıracağız. Haziran ayında ben aylık amortisman değerimin eski değer üzerinden hesaplanmasını istediğim için burada yıl ay bilgisini 2024 6 girdikten sonra değerleme durumunu değerleme yapılmayacaktır diye seçiyorum. Bu işlem sonrasında demirbaşın bilgi kartına bakacak olursak ilgili dönem için, yani Haziran ayı için aylık amortisman değerinin eski değerden, yani 51.637.60 olarak hesaplandığını görmekteyiz. Şimdi enflasyon düzeltmesini bizim ikinci geçici vergi döneminde yapıyor olmamız gerekiyordu. Bu yöntem için enflasyon başlatma işlemini tekrardan Haziran ayı dönemi için çalıştıracağız. Bunu çalıştırırken de muhakkak rapor amaçlı parametresini işaretlemeniz gerekmekte. Bu işlemi rapor amaçlı parametresiyle beraber işaretleyerek çalıştırdığınız zaman yine enflasyon muhasebesi devir bilgilerinde bir kayıt göreceksiniz. Bu da Haziran ayının düzeltilmiş değerleri olarak yansımakta. Şimdi bunu çalıştıralım. Tekrardan enflasyon muhasebesi devir bilgileri ekranına gidelim.
Burada ilgili demirbaşımızı çağırdığımız zaman ilk baktığımızda sadece 2023 Aralık için olan bir kaydımız vardı. Şimdi rapor amaçlı olarak çalıştırdığımız için 2024 6. ay içinde bir kayıt görmektesiniz. Burada rapor amaçlı olarak parametresi işaretli. Bu işlemle beraber sistem ne yaptı aslında? Bizim 2023 Aralık'taki sabit kıymet değerimiz, yani 3.098.256 rakamını Haziran katsayısıyla değerleyip yeni sabit kıymet değerini hesapladı. Aynı zamanda ise bizim 2024 6. ay sonunda elde etmiş olduğumuz birikmiş amortisman değerimizi de yani 1.239.302.40'ın üzerine 2024'te ayırmış olduğum 6 aylık amortismanı ekleyerek katsayıyla, yani 1.19493 ile çarparak değerlenmiş birikmiş amortismanımızı, yani 1.851.099.52 hesaplamış olduk. Yeni aylık değerimiz de bizim yeni değerlenmiş sabit kıymet değerimiz üzerinden 3.702.199.04 üzerinden 61.703.32 olarak hesaplanmakta. Bunu tekrar 6. ay için kontrol edecek olursak 6. ay değerlerimiz değişmiyor. Bu enflasyon başlatma işleminde sadece değerleme durumu bilgisi enflasyon düzeltmesi olarak güncelleniyor. Aynı zamanda da değerleme oran bilgisi de yine Haziran oranıyla güncellenmiş oluyor. Yani biz amortisman ayırma işleminde eski değerler üzerinden ayırmayı gerçekleştirdik. Ardından yine 2024 6. ay için rapor amaçlı parametresini işaretleyerek enflasyon başlatmasını çalıştırdık ve böylelikle Haziran sonundaki değerlenmiş yeni sabit kıymetimizi ve yeni birikmiş amortismanımızı hesapladık ve yeni aylık amortismanımızı elde ettik. Bu değerlerimizde eğer ki bir ay daha aylık amortisman çalıştırırsak, yani Temmuz ayına devam ettiğimizde yeni değerlerimizi Temmuz ayı içerisinde görüyor olacağız. Değerleme yapılmayacaktır diyerek tekrar Temmuz'u çalıştıralım. Ve Demirbaş bilgi kartında tekrardan kartımızın içine girdiğimiz zaman Temmuz ayı için yeni sabit kıymet değerimizi, değerlenmiş yeni birikmiş amortisman değerimizi ve yeni aylık değerlerimizi görüyor olacağız.
Burada amortisman hisse muhasebeleştirme işlemini 6. ay için çalıştırdığınızda 6. ay için rapor amaçlı parametresini işaretleyerek enflasyon başlatma işlemi yaptığınız için buradaki enflasyon farkları 6. ay amortisman hisse muhasebeleştirme işlemiyle aktarılıyor olacaktır. Bunu yaparken de her zamanki gibi yine hisse muhasebeleştirme diyorsunuz. Burada 6. ayı seçelim. Tamam butonuna bastığımızda ilgili entegrasyon sağlanacak. Enflasyon farklarında detay kodu tanımlama ekranında girmiş olduğumuz enflasyon düzeltmesi sabit kıymet muhasebesi kodu ve enflasyon düzeltmesi birikmiş amortisman muhasebe koduna aktarıyoruz. Aynı zamanda <clears throat> gider hesapları içinde masraf kodu ekranından girmiş olduğunuz, eğer ki enflasyon fark hesabınız varsa yine gider hesabı içinde buradaki fark hesabını kullanıyor olacağız. Belirttiğimiz gibi iki tane farklı yöntem yeni sürümümüzle beraber desteklendi. Bir tanesi özel parametreyle beraber içinde bulunduğumuz dönemin ayrılmış amortismanları eklenmeden baz alınan dönem dikkate alınarak birikmiş amortismanın katsayıyla değerlenmesi ve diğer bir yöntem ise ikinci geçici vergi dönemi ya da sonraki vergi dönemlerinde yine içinde bulunan dönemin aylık amortismanı hesaplarken eski sabit kıymet değeri üzerinden aylık amortismanın hesaplanması ve yeni değerlerin bir sonraki ayda dikkate alınması, iki farklı yöntem sürümümüzle beraber desteklendi. Böylelikle farklı yöntemleri program içerisinde kullanarak sizlere en uygun yöntemi seçebiliyor olacaksınız. Teşekkürler.